Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, yeni bir nasıl olmuş oynanır mı serisinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün siz bu videoyu izlediğiniz tarih itibariyle yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba günü, geçtiğimiz hafta yirmi bir Mart Perşembe günü, yani altı gün önce Call of Duty Warzone Mobil nihayet uzun bir aranın ardından çıkışını gerçekleştirmiş oldu. Herkese açıldı indirmeye ve ben de indirdim, denedim. Peki nasıl olmuş, oynanır mı? Bu videoda buna değineceğiz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle videoların devamı için sizlerden ricam beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hiç vakit kaybetmiyorum. Çünkü çok uzun bir inceleme olmayacak dostlar. Call of Duty Warzone Mobil birebir, e, bilgisayarda gördüğümüz Call of Duty Warzone'un bayağı P C'den portlanması gibi bir şey yani. Gerçekten P C'deki oyunu olduğu gibi mobile aktardıkları bir oyun dostlar. Ee, silah seslerinden tut, ya zaten harita aynı, silah sesleri vesaire, yani hepsi oyunun baştan aşağı ne varsa bilgisayardakinin birebir mobile aktarılmış versiyonu. Bu da doğal olarak neyi getiriyor? Düzgün bir P C port, yani bir portunu düzgün yapamazsınız farklı bir platforma. Optimizasyon sorunu oluyor. Evet, maalesef optimizasyon sorunu olan bir oyun. Fakat bakalım Activision tarafı, ya en azından burada mobille ilgilenecekler mi, düzeltecekler mi bilmediğim için şu anlık optimizasyon sorunları var. Ben hangi cihazda test ettim oyunu? Call of Duty, e, Warzone Mobile'i. Samsung Galaxy A yetmiş bir benim kişisel telefonumda test ettim. Videoların çoğunu da burada çekiyorum ve şu ana kadar YouTube'a da onlarca video çektim. Kendim de normalde zaten çoğu fırsat buldukça mobil oyunlar oynayan bir insanım. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki içlerindeki en problemli oyun bu oyundu. Çünkü bunun grafiksel anlamda yakında yaklaşan birçok oyunu burada so-, bu telefonda sorunsuz oynarken bu oyunda problemler yaşadık. Öncelikle oyunun şöyle bir mantığı var. Yani oyun size grafik seçeneği maalesef sunmuyor. Bence bu oyun, oyunun en büyük eksilerinden biri bu. Çünkü hani bazı oyunlar vardır. Mesela telefonun kaldırmaz ama grafik seçeneklerini deneyerek bulabilirsin değil mi mesela? Bir telefon yüksekte atıyorum altmış F P S veriyordur ya da veremiyordur. Yüksekte veremiyordur mesela altmış F P S ama orta ayarlarda altmış F P S oynayabiliyorsundur. E, orta ayarlarda altmış F P S oynarken de gidip de oyunu düşük <laughs> ayarlara almazsınız diye tahmin ediyorum. Maalesef burada bizi kısıtlamış Call of Duty. Bayağı demişler ki biz telefonlara göre ve bizim performansımıza göre bir skala belirleyelim. Bu skalaya göre de kimi telefon düşük açsın, kimi telefon orta, kimisi yüksek, kimi de ultra'da açmaya hak kazansın gibi değişik bir sistem yapmışlar.
Bundan dolayı ben size videolar normalde çekecektim. Normalde gameplay videosu çekecektim fakat maalesef oyun düşük grafiklerde açılıyor. Akıcı oynanıyor. doksan F P S'e bile çıktığım oldu. Fakat gel gelelim. E düşük grafikler yani. Ve çok eminim, şuna da aşırı derecede eminim. Bu telefon yüksek ultra belki kaldırmasa bile orta dereceyi gülü oynaya kaldıracak bir telefon. Ya böyle olduğunu düşününce Call of Duty'nin bence en büyük eksilerinden biri bu olarak başladı. Ya ben ya oyuna girdim. Oyunun inanın bilmiyorum. Mesela doğaçlama anlatayım. Gece ben uyurken işte yirmi bir Mart gecesi indirmişler. Ben sabah kalktığımda otomatik ön kayıt yaptırdığım için Google Play'i indirmiş oyunu. Oyuna giriş yaptığınızda beş gigabayt <laughs> civarında bir ek indirme yapıyorsunuz. Bu indirmeden sonra oyuna giriyorsunuz ve genellikle ilk iki ya da üç maçınız botlara karşı. Yanınıza gerçek oyuncular veriyor. Botlarla oynuyorsunuz. Silah sesleri, atmosfere diyecek hiçbir şey yok. Harika. Mobilde göremeyeceğiniz bir kalitede. Çünkü neden? Bilgisayardakinin birebir aynısı çünkü. Oyuna girerken aynı zamanda Call of Duty hesabınızı da bağlayabiliyorsunuz. Ben bağlamadım fakat Call of Duty Modern Warfare üçte oynadım. Yüksek ihtimalle oradaki Call of Duty hesabını bağladığınızda bilgisayardaki Warzone'daki işte ilerlemenizdir, örnek veriyorum silahlarınızdır, ekipmanlarınızdır, belli ayrıcalıklarınızdır diye örnek vereyim. Bu özellikleri de yüksek ihtimalle cross platform vari bir şekilde beraber oynayabiliyorsunuz. Buradan şunu sakınlıkla yan-, sakın yanlış anlamayın. Hani P C'deki arkadaşımla oynayabilir miyim mobilden derseniz yüksek ihtimalle hayır. Ama orada P C'de neredeyseniz, örnek veriyorum Battle Pass'te neredeyseniz, hangi silahta kaç seviyesiniz, bunları olduğu gibi aynı hem Warzone'un P C sürümünden hem de galiba mobil sürümünden devam ettirebiliyorsunuz. Burayı tam bilmiyorum çünkü Call of Duty hesabımı bağlamak istemedim. Call of Duty hesabımı bağlamadım. Zaten bağlasaydım da çok bir şeyim yoktu Call of Duty hesabımda bilgisayarda ama olsun yani. Böyle bir sistem getirmişler. Bu aslında güzel bir sistem. Bunun bir benzerini biz Combat Master'da görmüştük ama Combat Master çok ekstra bir oyun. Combat Master bedava bir oyun biliyorsunuz. Kendisi hem mobilde var hem de Steam'de var. Steam'deki ile mobildeki hesabınız aynı hesabı kullanabiliyorsunuz. Yani bütün ilerlemeniz, silah seviyeniz, her şeyiniz aktarılıyor. Aynı zamanda onun ekstra bir özelliği de bilgisayardaki bir oyuncu ile mobildeki bir oyuncu aynı takımda veya düşman olarak karşı karşıya oynayabiliyorlar. Öyle bir avantajı var. Yani full cro-, cross platform var. Ama dediğim gibi yani bunda öyle bir sistem olduğunu düşünmüyorum. En azından oynadığım, gel-, karşıma gelen rakiplere far-, baktığımda böyle bir şey fark etmedim. Yani anormal derecede. Ha ama gamepad takıp oynayanlar da olabilir. Peki oyunun optimizasyon sorunu bence en büyük eksilerinden biri. Optimizasyon kanka kötü yapılabilir. Ama düşük grafiklerde sistemim doksan F P S alıyor. Abi belki ben orta grafiklerde altmış F P S sabit alacağım. Belki yüksek grafiklerde kırk beş elli F P S arası alacağım. Ben bunu bilememek ve bunu oyuna kısıtlaması bence gelebilmiş en büyük eksilerden biri. Çünkü ben size içerik üretmek istiyorum. Fakat düşük grafiklerde gerçekten <laughs> sansürlü gibi gözüküyor oyun. Yani nasıl atabilirim size? Hiçbir türlü videosunu atamam. Çünkü ben de oynarken yoruldum. Bu da bence en büyük eksilerinden biri. Bu eksi ama yarım bir eksi demek de aslında büyük desek de yarım bir eksi desek daha iyi olur. Çünkü yani önümüzdeki dönemde gelecek güncellemelerle beraber bunların önüne geçebilirler. Belki şey istiyorlardır. Kademe kademe hani telefonlar açalım. Yani eski telefonlara tamam yüksek grafikler veremezsin zaten. Çünkü o telefonların işlemci ve chipsetleri zaten buna uygun değil. Ama yani benim telefonum çok eski bir telefon değil. Sen bana demişsin ki düşük grafikte oyna mesela. Benim daha alt modelim telefona gitmişsin orta grafik vermişsin. Ya adam benden daha kötü bir telefona sahip. Adam benden daha yüksek grafikte oyun oynuyor. Ve rahat bir şekilde oynuyor. İşin kötü tarafı da o yani. Bu bence bu videodaki en büyük genel eksilerimden biriydi. Onun dışında tipik Battle Royale. Yani hiçbir farkı yok. Warzone'u bilmeyenler için kısaca anlatayım. Takımlı olabilir, tek olabilir, fark etmez. Verdansk olması lazım. Yanlış söylememişimdir diye umuyorum. Ki imkanı yok. Doğru, Verdansk'tı işte. Battle Royale haritasına atlıyorsunuz. Son hayatta kalan olmaya çalışıyorsunuz. Diğer Battle Royale oyunlarına göre Call of Duty'nin farkı nedir? Çok daha hızlı bir oyundur ki mobilde bu hız sizi rahatsız etmiyor şimdilik. Yani üst liglere çıkarsanız belki, yani üst kademe oyuncularla karşılaştığınızda belki rahatsız edebilir ama e, şu da bir gerçek. Alışırsınız yani, o kadar sıkıntı bir hız mekaniği yok oyunun. Silahlar falan acayip derecede iyi. Zaten Call of Duty'nin silahları, özellikle Call of Duty'de silah ve silah hissiyatı olağanüstü düzeydedir. Olduğu gibi de mobile yansımış. Çünkü dediğim gibi birebir bilgisayardakini almışlar, aktarmışlar telefona. Eee Battle Royale'de hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Diğer Battle Royale oyunlarına göre Call of Duty'nin en büyük farklarından biri de Gulag hapishanesi. Öldüğünüzde tabii ki de oyunun son kısmına doğru Gulag kapanıyor ama o zamana kadar öldüğünüz zaman tekrar geri dönme ihtimaliniz var. Ama bunun için oyunun belirlediği farklı random bir silahla karşınızdaki düşmanı yenmeniz gerekiyor. Yani Gulag'a düşüyorsunuz. Sallıyorum şu anda. Elinize bir tane tabanca veriliyor, bir tane revolver veriliyor ve deniliyor ki karşındakini vur. Vuran tekrar geri dönerken ölen Battle Royale'e veda ediyor. Böyle bir mantığı var. Oyunun sonuna doğru Gulag kapanıyor. Fakat botlar konusunda hala kötü oyun. Yani botları net bir şekilde söylüyorum. Yani botları hissediyorsunuz hani. Diyorsun bu karşındaki bot, bunun gerçek oyuncu olma ihtimali yok diyorsun. Hamlelerinden anlayabiliyorsunuz. Fakat çatışma mevzusu vesairesi her şeyi çok güzel. Ya ben oyunu beğendin mi Eral derseniz ciddi söylüyorum, yani oturup da çatır çatır böyle iki üç saat arkadaşlarına keyif atacak. Bilgisayarda oynayamıyorsan mobilde keyfini çıkararak oynayabileceğin oyunlardan biri. Şu anda birkaç cihazda, özellikle birçok cihazda, hatta birkaç cihaz dediğime bakmayın, Isınma problemleri ve hızlı şarj tüketimi var. Hızlı şarj tüketimi çok normal bir şey. Çünkü büyük oyunların hepsi zaten böyledir. Isınma problemi biraz normalin üstünde. Düzeltilir mi bilmiyorum. Yani grafiğe kıyasla, örnek veriyorum, ben de de düşük grafikte oynuyordum. Şarj tüketim benim için çok abartı derecede değildi ama yani düşük grafikte o kadar çok ısınması normal değil telefonun. Normalin üstünde ısınıyor. Bunların önüne geçmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Nacizane çok uzatmayayım daha fazla. on dakikalık bir video ile sizlere incelemek istedim Call of Duty Warzone Mobile'i. Alınır mı? Oynanır mı? Zaten bedava olduğu için Denenebilir fakat sizin probleminizi yaşayacağınız şey genellikle yüksek ihtimalle karşınıza gelen iyi oyuncular değil de oyunun şu F P S kilit mevzusudur. Daha doğrusu grafik kilit mevzusudur, pardon. Yani oyunu düşük grafikte asla oynayamazsınız. Eğer sisteminizde orta grafiğin üstüne açabiliyorsa oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugün nacizane bir şekilde size Warzone Mobile'i incelemek istedim. Benimle açık konuşayım, zaten Call of Duty'yi çok seviyorum. Son yıllardaki o saçmalıklarını düşünmezsek. Ve şunu kesinlikle bir söyleyebilirim. Call of Duty Warzone Mobile olmuş arkadaşlar. Kesinlikle alınır, oynanır ama grafikleriniz düşükte açılmıyorsa. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi kime emanet ediyorum? Yüce Allah'a emanet ediyorum. Kanalda farklı nasıl olmuş, oynanır mı videoları var. Farklı gameplay videoları var. Bunlara da bir göz atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. O zamana kadar hepiniz kime emanetsiniz? Yüce Allah'a kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.